E, Kava'dan işte gelen o Nevroz ateşi. O özgürlüğün sembolüydü o Nevroz ateşi. İşte aynen bu ateş de şimdi özgürlüğün, umudun ve geleceğin ateşi oldu. Ve bu ateş gerçekten barışın artık sesi olmalı, barışın sözü olmalı. Ve bu ateş zulmün ve sömürünün sonu olmalı ve bu Türkiye'nin de karanlığını aydınlatıcı bir ateş olmalı. Ki artık bunun böyle olması da hepimize e, kalıyor. E, toplumsal barış, toplumla e, bir diyalog içine girilmesi, müzakere sürecine girilmesi değil. Toplumsal barış aynı zamanda doğa kırımına da durdurulmasıdır. Doğaya olan saldırıların durdurulmasıdır. Örneğin şu anda işte yarın meclise gelecek olan gerçekten e, e, toprağı, suyu, zeytin alanlarını, her şeyi zehirleyecek olan maden uluslararası şirketlere peşkeş çekilmek isteniyor. Buna karşı da e, e, direnmek gerekir. İşte orada yine e, ana muhalefet partisi ve diğer muhalif partilere e, gereksinme var. O nedenle toplumsal barış insanıyla, ağacıyla, toprağıyla, havasıyla, e, hayvanıyla e, olmalı. Yani bakın şimdi böyle dün, önceki gün örneğin böyle bir süreç yaşanıyor. Paradoksa bakın. Diyarbakırlı bir Kürt aile İstanbul'da piknikten dönerken e, Kürtçe müzik dinlediklerinden ve söylediklerinden ötürü polislerin e, darpına uğruyor. Bu sürecin e, bence şunlar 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 yapılması gerekir derken önce bu hukuksuzlukların son bulması gerekiyor. Ve örneğin yani şimdi biz toplumsal barıştan ne anlıyoruz? Kürt sorunun işte demokratik barışçıl çözümü. Ama bunun güvenliği e, hukuk e, ve siyasi zeminin oluşturulmasıyla ilişkili. Sürecin bir defa adı konulmalı. Bu e, karşılığı olmayan ve itici olan e, terörsüz Türkiye. Yani bu e, yanlış bir adlandırma. Hala barışçıl toplantılar, e, gösteriler engelleniyor ve gözaltılar oluyor. Ee, hala işte emek örgütlerinin hak e, arayışları e, engellenmeye kalkışılıyor. Hala hakikat ve adalet arayışı cumartesi annelerinin Amed'de, Hakkari'de, Batman'da işte failleri bulunsun ve e, yargılansın diye talepleri var. E, bunların e, alanlarını genişletmek gerekiyor. Güven duygusunu yitirtmemek gerekiyor toplumda. Ve de belirsizlikleri gidermek gerekiyor. O belirsizlikler çünkü umutsuzluğa yol açabiliyor. Bu kayyumlar yeniden göreve dönmeliler. Ve bu kayyum Bu şekilde işletilmemeli. E, ve süreci açısından da çok önemli bu. Örneğin işte bir arkadaşımız, gazeteci arkadaşımız soruyor Ahmet Türk'e. İşte siz geri iade edilirseniz gider misiniz? Hayır diyor. Diğer bütün kayyumların da görev iadesiyle ben dönebilirim. Diyor ki doğru. O nedenle umarım komisyon işte bunları ele alacaktır. Ee, yani yaklaşık on aydır tartışılıyor. Ne yapılmalı, nasıl yapılmalı diye. E bunları önüne koyacak komisyon adım adım ee, götürecek. Ve de neler yapılıyor ve yapılmak istenildiği de kamuoyuyla e, paylaşılacak. Yani sürecin şeffaflığı da çok önemli. Yani bu belirsizlikler giderilmeli. Meclis Başkanı gruplardan adlar istedi ve kimler hangisi ki yaklaşık otuz beş kişinin oluşan bir komisyon oluşturacağı bildirildi. E, ve e, anlaşılıyor ki yirmi dört e, Temmuz'dan önce, meclis kapanmadan önce bir komisyon oluşacak. Ve o komisyon derhal kendi arasında toplanıp alt komisyonları oluşturmalı ve e, yazın, bu yaz tatilinde de o alt komisyonlar e, bu sürece herkesi dahil edecek ilişkiye girmeliler. Kapsayıcı olmalı çünkü toplumsal barış. Yani sadece e, Cumhur İttifakı ile iktidarla DEM arasında e, ilişkilendirilecek, gelişecek ve kurulacak bir barışın e, kalıcılığı e, kuşku götürür. O nedenle toplumsal bir barışın herkesi kapsayıcı olmalı. Ki burada işte son günlerde e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bu süreci çok önemsemekle, desteklediklerini bildirmekle birlikte A K P'nin C H P üzerindeki operasyonları e, ve hukuksuz uygulamaları bu kapsayıcılığı e, gölge düşürüyor. O nedenle e, çünkü e, Kürt sorunun demokratik barışçıl çözümü, bunun anayasal ve yasal e, bir dayanağın oluşturulması ve anayasal güvenliğinin sağlanması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacak. O zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de şu an itibariyle birinci parti olan ana muhalefet partisinin e, bunun dışında e, kalması söz konusu olamaz. Bu konuda ne yapılabilir? Örneğin e, burada deme yine bence ve Türkiye demokrasi güçlerine bir rol düşüyor, barış e, ve hak savunucularına. Örneğin iktidarıyla, ana muhalefetiyle, e, demiyle ve diğer e, muhalif ve bu sürece e, destek verdiğini açıklayan siyasi partilerle birlikte bir yuvarlak masa oluşturulabilir. Böyle bir yuvarlak masanın e, oluşmasında rol alınabilir ve bu sorunun çözümünün Türkiye'ye, Türkiye halklarına ne getirileceği ve sorunun çözümsüzlüğü halinde de tam tersi Türkiye'ye ve Türkiye halklarına neler getirileceği konuşulmalı, tartışılmalı. Ve bir bu konuda sorunun çözümü konusunda konsensüs sağlanmalı. Ee, Avrupa'dan gelen e, hak savunucuları, gazeteciler e, vardı, uluslararası böyle gözlemci e, sorumluyla, enternasyonalist bir dayanışmayla gelenler vardı. E, kuşkusuz onlar da e, bu sürecin başından sonuna kadar e, kesintiye uğramadan e, barışa evrilmesini istiyorlar ve bunun için de çaba gösterecekler. Örneğin Avrupa Konseyi'nin de şimdi Eylül'de yeniden kararı var, e, toplantısı var. İşte umut hakkının kullanılması konusunda yeni bir çağrı yapacak. E, AİHM'in kararları var. Yani artık buna örneğin uluslararası taraf olduğu sözleşmelere uyacağını, ki anayasanın doksanıncı maddesi de buna cevaz veriyor, bunu ilan etmeli. Yani örneğin Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, e, AİHM kararı gereğince derhal serbest bırakılmalılar. Figen Yüksekdağ, işte Selçuk Mızraklı, Selçuk Kozağaç, Can Atalay. Yani bir görelim. Örneğin bunlara artık kapı aralanmalı. Ve de eğer toplumsal barış kalıcı olacaksa ve geleceği hep birlikte inşa edeceksek, insanlığa karşı suç işlemiş olanların dışında toplum bir genel af çıkarılmalı toplumsal barış için. Bir yol haritası çıkarılması gerekiyor ve ajandaya bağlı kılınması gerekiyor. Ne zaman ne yapılacak bu barış sürecinde? Sonra dil çok önemli. Gerçekten hala bir takım çevreler, medya olsun, siyasiler e, nefret ve ayrımcı e, düşmanlık dili kullanıyorlar. Bu dilin de artık biraz düzeltilmesi gerekiyor. İktidarın ve de işte D E M, C H P böyle bir e, konsensüs sağlanırsa emin olun bunların o düşman dili, ayrımcı dili, nefret dilinin hiçbir karşılığı yok. Siyaseten pragmatik yaklaşıyorlar e, ve bu yapılanlardan A K P'nin ve M H P'nin tabanında hoşnut olmayanları kendi yanlarına çekme e, saikiyle yapıyorlar bunu. Ama bunların bence hiçbir karşılığı yok. Tabii böyle ırkçı, ayrımcı, nefret dili kullananların da medyada çıkarılmaması gerekiyor. Yani tek yanlı yapılması gereken her şey yapıldı. Şimdi sıra e, devlette.
Sıra iktidarda, sıra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, sıra toplumsal ve siyasal muhalefette. Diğer e, Kürt sorunun çözümüne ilişkin çok önemli yaratılmış fırsatlar vardı ve hepsi heba edildi. Ateşkes kararları, işte gerillaların gelmiş olması, daha önce Avrupa'dan, dağdan, e, sonra e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kürt siyasetçilerin yer alması, bir muhatap yaratılmış olması, en sonunda iki bin on üç iki bin on beş. Hepsi heba edildi ama bu kez olacak. Neden derseniz küresel ve bölgesel önemli bir etkisi var bunun. Ve Orta Doğu'da yeniden bir yapılanma var. Ve burada e, dört ülkede Kürtlerin çok önemli bir rolü var. İran, Irak, Suriye ve Türkiye. Ve onlar bu olguyu bildikleri için bu eli uzatmışlardır. Artık e, bu uzatılan el gerçekten e, eşitliğe, özgürlüğe, e, demokratikleşmeye evrilmeli. Ve herkesin özlediği eşitlik ve özgürlük temelinde bir e, barışın ve demokrasinin taçlandırılması gerekiyor. E, ve o nedenle diğerlerinden farklı, çünkü devlet de artık bu işin içinde. E, ve geriye dönüşü olacağını sanmıyorum. Ve Sayın Bahçeli de işte söyledi, bu devlet politikasıdır dedi. Ve devletin başı olarak Cumhurbaşkanı'na da böyle bir pas verdi. Artık bu sizin sorumluluğunuzdadır, bunu götürmeniz gerekir diye. Gerillaların gerek dağdan, gerekse cezaevinden, gerekse yurt dışından döneceklerin için özel bir hukuk oluşturulmalı. Hemen derhal bir komisyon oluşturulmalı. Dön- güvenli dönüşleri sağlanmalı. Onlar döndükleri zaman nerede ikamet edecekler, nerede iş edinecekler, üretime nasıl katılacaklar? Gerçekten e, artık e, o silah tutan eller e, annelerine, yakınlarına, dostlarına e, sarılacak.